Arkadaşım. Arkadaşım. Hop kolay gelsin.
Sağ ol.
Bir kapat da konuşalım. Bir kapat da konuşalım diyor. Ha öyle mi kapanıyor?
Ha böyle kapanıyor.
Ne diyeceğim? <clears throat> Şimdi biz bu tür çim biçme olayları olsun, tadilat olsun hafta sonu yapmıyoruz. Böyle şeyleri daha çok konsantrasyonumuzu hafta içine veriyoruz böyle durumlarda. Çünkü gır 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 biz bunu duyuyoruz, iyi olmuyor.
Tamam. Çalıştırmayız.
Sağ ol.
Bir şey soracağım. Sen bu evde mi çalışıyorsun?
<laughs> Çalışıyorsun derken ev sahibiyim oranın.
Ha, sen bu evin sahibisin. O zaman sen Ejder olmalısın.
Aynen öyle. <laughs> Hayırdır, neden sordun?
Hayır olsun, hayır olsun. Mahvettim lan ben seni. Göreceksin lan sen gününü. Göreceksin.
Neyi gösteriyorsun ya? Manyak mısın? Manyak mısın lan?
Gel lan buraya. Ben şimdi gel lan buraya.
Deli mi ne? Neyi gösteriyorsun lan?
Gel lan buraya.
Manyak!
Kız bana bak. Geçti mi biraz? Nasıl? Geçmiş, biraz hafiflemiş gibi geldi.
Yok be annem, hiç geçmemiş. Hadi gel biz doktora gidelim, geçmeyecek galiba.
Kız ne doktoru ya? Çamaşır suyu koymuş, ne doktoru? Geçer de yani biraz hafiflememiş mi?
Zehra!
Ne oluyor ya burada? Aa!
Zehra! Zehra polisi ara! Zehra polisi ara!
Gel lan buraya. Gel. Buldum ulan seni.
Aa!
Gel.
Ne oluyor be?
Polisi ara, polisi!
Gel. Gel buraya gel.
Ya ne yapıyorsun?
Gel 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 gel. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Lan patlatsana iki tane iş
Zehra polisi ara!
Gel.
bana mı düştü be?
Gel lan.
Anne ne yapıyorsun sen?
Dur lan. Dur, dur.
Gel lan buraya. Gel bir şey konuşacağım ya. Bir şey konuşacağım.
Nereye konuşacağım?
Gel.
Anne bırak onu.
Gel.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Dur, dur. Ya bir söyle, bir sebebin varsa söyle, çekileceğim. Ne oldu?
Hanım, hanım. Çekil aradan. Benim seninle işim yok. Çekil aradan, ben şunun bir defterini döneyim.
Ya bir dur ya, yemin ediyorum ağzının ortasına vururum ha. Allah Allah. Ne istiyorsun adamdan söylesene ya.
Lan gel lan buraya.
Ya.
Polisi arıyorum. Ha, arıyorum. Şu anda polisi arıyorum. Ama zannetme ki korktuğum için. Ben medeni adamım, medeni. Sadece kaba kuvvete başvurmuyorum, o kadar. Ha.
Ara lan ara. Aramazsan adam değilsin ulan.
Arıyorum.
Yavuz! Ne oluyor burada? Sen ne yapıyorsun elindekiyle?
Yok bir şey ya.
Bu senin delin mi ya? Sen sahip çıksana deline. Manyak gibi elinde sopayla koşturuyor, üstüme üstüme geldi ya. Az kalsın öldürüyordu ikimizi de, Ejder'i de öldürecekti yani.
Ay nasıl ya? Ejder iyi misin?
İyi değilim Defneciğim. Polisi arıyorum şu anda.
Ha, sakın, sakın Ejder. Tamam, tamam ben halledeceğim. Ya şimdi polis falan gelecek, ortalık birbirine girecek. Boş ver, hiç uğraşmayalım onunla. Özür diliyoruz, çok özür diliyoruz. Bir daha olmayacak, ben halledeceğim ne olur.
Ama bence sen de konuşma. Adam çünkü normal değil. Psikopat. Durduk yere saldırdı herif ya.
Ulan sen kim oluyorsun da bana hakaret ediyorsun? Hakaret ediyor mu bana?
Yavuz!
Şu anda arıyorum.
Ha ara lan, ara lan.
Canım sen hemen de Ejder'i içeri götürsene. Bir sakinleşsin. Ben konuşacağım, halledeceğim. Tamam, özür diliyoruz. Hadi.
Sinirleniyorum ha.
Ha, yok tatlım tamam, sakin ol, sakin ol. Sinirlenme. İçeri gidin. Tamam ben de. Hadi. Hadi sen Ejder'i al içeri ne olur hadi.
Ejder içeri.
Dua et medeni insanım. Bak dua et.
Görüşeceğiz oğlum, görüşeceğiz ulan seninle.
Niye aramıyorsak polisi?
Sallama lan o sopanı.
Tamam tamam sakin ne olur.
Hadi hadi. Çık, geç geç geç.
Sen ne hakla benim komşuma saldırırsın? Ha? Bana bak, yemin ediyorum bir daha böyle bir şey olursa.
Ya bir dahası falan yok. Defolsun gitsin şu evden. Ya ne mermer bakıyorsun, defolup gitsene.
Kızım.
Ay bana kızım falan deme. Hadsiz şey.
Nasıl demeyeyim ha? Söyle nasıl demeyeyim? Defne ben...
Tersine gelmiştir kızım, tersine gelmiştir. Değil mi? Yani bu seferlik görmezden geleceğiz.
Tabii tabii.
Anne fakirlik zamanları sende fazla hoşgörü yaptı galiba. Ya kovsana şunu evden.
Olmaz kızım, olmaz. Yavuz Bey bizimle çalışmaya devam edecek. Ama bir daha böyle bir şey asla yapmayacak. Değil mi?
Tabii canım, neden olmasın?
Ya anne niye alttan alıyorsun? Akrabamız değil, bir şeyimiz değil. Alt tarafı süt annemizin kocasıymış. Kov şunu ya.
Kovamam. Yavuz Bey'i kovamam Defne lütfen. Hadi.
İyi kovmazsan kovma. Ama bana bir daha kızım falan demesin.
Bak görüyor musun? Aynı ben. Nasıl bana benziyor.
Ay hadsiz. Hadsiz. Yürü, yürü eve. Allah'ım ya Rabbim.